Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik Wild Wild Riches'tayız. on K'lık güzel bir kasamız var abi, bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi şunu şöyle yapalım. Hızlı spin ekranları geç şeklinde çevirelim bakalım. Yine bugün merdiven taktiğiyle güzel bir kazanç almak istiyoruz. Umarım şöyle beklediğimiz gibi güzel bir oyun olur. Abi şöyle iki yüz on bete kadar bir zorlamayı düşünüyorum. Hatta bir üç yüz bete kadar zorlayabiliriz. Ama işte şu betlerden White Wild'i yakalasak çok tatlı olacak. Bayağı boş geçti. Haydi bakalım bir White Wild gelsin abi artık. Bu kadar boş olmasın ya. Bu kadar boş olmasın abi, hadi. Bak kasanın yarısını direkt erittik. Yapıştır gelsin White Wild'ını. doksan, seksen bir, yetmiş beş. Abi şuna bak ya, çok fazla boş geçti. Hadi oğlum güzel, altmış üç betten bir White Wild. Çok düşük betten yakaladık. Ver lan bir bonus falan versen güzel olurdu. Bak şuradan da bir tık ödememiz vardı. Neyse canımız sağ olsun, devam. Abi çok seri eritti ya kasayı. Kasayı gerçekten çok seri eritti. Devam edelim bakalım. Şöyle birazcık daha üç yüze kadar yine bir zorlayalım. Bir White Wild gelecek gibi duruyor ama bakalım. Abi yapıştır gelsin ya. Şuna bak, çok fazla boş geçtin. Bir de üç yüz yetmiş beş. Güzel olur be. Kaç K verdin? iki bin beş yüz mü? yedi bin beş yüz. Olur, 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 olur. Tamamdır. Tekrardan ana kasaya dönmüş olduk. Şu betten bir tane daha atalım. Düşürelim abi şöyle. Güzel. Güzel. üç yüz betten bir White Wild. Ver bakalım paranı. Olur. Ortaya da ver. Bonus bir tık üstte kaldı. Tamamdır. Şimdi sonra bir jackpot atıyorsun. At bir jackpot. Jackpot yok ama ödememiz var. Güzel. Tamamdır. Kaç kaldık abi buradan? sekiz bin iki yüz elli liraya direkt buradan koyduk. Güzel bak, bonusa girmiş gibi sağlam bir ödemeyi aldık. Güzel abi, sekiz K. Şunu bekleyelim ya. Şunu bir saysın. Şunu bir saysın abi. Şu kasanın güzelliğine bak ya. Devam. Devam bakalım. Güzel güzel bak, kasayı katlamaya yaklaştık. Şöyle birazcık daha oynarsak katlarız diye düşünüyorum. iki yüz on. yüz seksen. Haydi bakalım, merdiven taktiği yine hiçbir zaman şaşmaz abi. Genelde kazandırıyor. Böyle devam. seksen bir. Abi başladığımız beş yetmiş beşti sanırım. Bet. Yine yükseltelim. Şöyle yükseltirken güzel bir White Wild bak. Ödemeleri de zaten White Wild'dan yapmadın abi. Tuttun. Güzel yüz elli betten White Wild. Biralardan almıştık ödemeyi. Güzelsin. Hadi şimdi bak biralar yine ödeyebilir. Ama bağlayamadık. Bağlayamadık. Bari birazcık para olsaydı.
Devam. yüz seksen, iki yüz on, iki yüz yirmi beş. Şu white'lar bir açılsın abi artık. iki yüz kırk, iki yüz yetmiş. Hadi koçum üç yüz. üç yüz yetmiş beş betten Wild Wild. Ver bakalım ödemeni. Ver ödemeni ver. Tamamdır. Ortaya. Ortaya. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ver şimdi sona da. Sona da ver de şu kasayı katlandı da biraz daha alsak daha da tatlı olurdu ya. Biraz daha alsak daha da tatlı olurdu ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kaç K aldık ha buradan? Bir altı K'mız var sanırım. Şöyle güzel bir şekilde saysın. Bu arada kasayı da katlamış olduk. Alt limitimiz yirmi K olsun. Kesinlikle altına düşmeyelim. Abi şöyle ufak betlerden çevireceğim biraz. Şu betlerden biraz çevirelim. altmış üç betten bir Wild Wild görmüştük. Belki yine tekrardan görebiliriz. Göremezsek de canımız sağ olsun. Kaçar gideriz abi. Haydi oğlum. At Wild Wild'ini gelsin. At Wild Wild'ini gelsin. Hadi be abi. Bir tane Wild Wild atar mısın? Bir de şöyle otuz altı betten bir çevirelim. Tamamdır. Arkadaşlar kasamızı çok güzel, çok seri bir şekilde ikiye katlamış olduk. Dediğim gibi abi bugün Sahabet'teydik. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.